Cennet ve cehennemin getirilişi. Allahu Teala önce cennetin süslenip getirilmesini emreder. Ondan gelen çok temiz ve çok güzel hafif bir esinti olur. Kokusu beş yüz yıllık mesafeden hissedilir, kalpler huzura kavuşur, nefisler hayat bulur. Ancak dünyada kötü amel işleyenler bu kokuyu duyamayacaklar. Bu esnada cennet getirilip arşın sağ tarafına konulur. Daha sonra Allahu Teala cehennemin getirilmesini emreder. Cehennem etrafa korku ve dehşet saçar ve kendisini götürmeye gelen görevli meleklere der ki, bilir misiniz ki Allahu Teala mahlukatı yarattı, ona asi olanlara benimle azap eder. Melekler de cevap verirler. Hak Teala Hazretlerinin şanına yemin ederiz ki, Rabbinin emrine isyan edenlerden intikam alman için onları sana sevk eder. Sen işte böyle bir gün için yaratıldın. Daha sonra onu alıp getirirler, dört ayak üstüne yürüyerek gelir. Yetmiş bin bağı vardır. Her bağda yetmiş bin halka vardır. Dünyanın bütün demirleri bir araya toplansa, o halkalardan bir tanesine bile denk olamaz. Her halkanın üzerinde yetmiş bin zebani vardır. Eğer o zebanilerden bir tanesine bile dağları yerle bir etmesi emrolunsa, buna gücü yeter ve onu dümdüz eder. Dünyayı sallayıp yere vurması emredilse, bunu da rahatça yapacak güce sahiptir. Cehennemin şiddetli bir soluk alışı, gürültüsü, kıvılcımları ve yükselerek her tarafı kaplayan dumanı vardır. Bu öyle bir dumandır ki, bütün etrafı karartır. Mahlukat ile arasındaki uzaklık bin yıllık bir mesafeye inince, zebanilerin elinden kurtulup halkın beklediği yere gelir. Onun tehdit edici bir sesi, şiddetli sarsıntısı, mahvedici bir gücü vardır. Bütün mahlukat bu dehşet verici manzara karşısında büyük bir korkuya kapılırlar ve bu nedir diye sorarlar. Onlara cevap verilir, bu cehennemdir. Onu buraya sevk edip getiren zebanilerin elinden kurtuldu. Onu yakalamaya güç yetiremediler. Cehennemin dehşetinden herkes irkilir ve müthiş bir korkuya kapılırlar. Hatta peygamberler bile en yakınlarını unuturlar.
Mesela Hazreti İbrahim, hak yoluna kurban etmek istediği oğlu İsmail aleyhisselam'ı unutur. Hazreti Musa, kardeşi Harun aleyhisselam'ı unutur. Hazreti İsa, kendisini babasız olarak dünyaya getiren Hazreti Meryem'i unutur. Onlardan her biri sadece "Ya Rabbi, nefsi, nefsi, Allah'ım beni kurtar, bugün senden daha başka bir şey istemiyorum" der. Ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyecektir: Ya Rabbi, ümmetimi selamete erdir, onları kurtar. Hak Teâlâ Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır: O gün her ümmeti diz çökmüş görürsün. Her ümmet kendi kitabına çağrılır, bugün yaptıklarınızla cezalandırılacaksınız denilir. Cehennem zebanilerin elinden kurtulması esnasında kininden ve gazabından dolayı tökezler. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır: Cehennem ateşi uzak bir mesafeden kendilerini görünce onun müthiş kaynamasını ve uğultusunu duyarlar. Yine şöyle buyurmaktadır: Neredeyse cehennem öfkesinden çatlayacak. Yani neredeyse gazabının şiddetinden ikiye bölünecekti demektir. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ortaya çıkar ve cehennemin alevinden tutarak ona şöyle der: Dön geriye, sana atılacak olanlar grup grup sana geleceklerdir. Bunun üzerine cehennem şöyle nida eder: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yolumdan çekil, çünkü seni yakmak bana haramdır. O sırada arşın muhafız meleklerinden bir münadi cehenneme şöyle seslenir: Onu dinle, kendisine itaat et. Sonra onu çekip arşın sol tarafına bir yere koyar. Mahşer yerinde toplanmış olanlar onun bu çekilişini aralarında konuşurlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün mahlukat üzerindeki korkuyu hafifletir. Çünkü o rahmet peygamberidir. Allahu Teala buyurmaktadır ki, Resulüm, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Mahşer yerinde mizan kurulur. Mizan iki kefesi olan bir amel terazisidir. Arşın sağ tarafındaki kefe nurludur, sol tarafındaki kefe de karanlıktır. Bu sırada Yüce Rabbimiz mizanın gövdesi tarafından sır perdesini kaldırır ve bütün insanlar Allahu Teala'yı tazim ederler ve onun için secdeye kapanırlar.
Kafirler bundan mahrum kalırlar. Onlar secde edemezler. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. O gün baldır açılır, gerçekler ortaya çıkar ve secdeye davet edilirler fakat güç yetiremezler. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Allahu Teala kıyamet günü hakikati ortaya çıkarır da kadın ve erkek bütün müminler secde ederler. Ben burada hadis-i şerifi tevil etmekten kaçındım. Onu inkar edenlerden de yüz çevirdim. Mizanın vasıflarını zikretmekten de imtina ettim. Onu dünyadakilere benzetip misal verenlerin sözlerini de çirkin buldum. Onu sadece ahirete mahsus melekut alemine ait bir amel terazisi olarak zikrettim. Çünkü iyilikler ve kötülükler cisim değil arazdır. Yani sonradan kazanılmış sıfatlardır. Bu sebeple cisim olmayıp araz olan bir şeyin tartılması da sahih olmaz. İşte bundan dolayı mizanın melekut alemine ait olduğunu burada ifade etmekle yetiniyorum. İnsanlar secde halindeyken Yüce Allah nida eder. Bu sesi uzakta olanlar da tıpkı yakında olanlar gibi aynen duyarlar. Rabbimiz şöyle seslenir. Ben mülkün sahibiyim. Ben hesaba çeken mutlak kudret sahibiyim. Sonra Allahu Teala hayvanlar arasında hüküm verir. Haksızlığa uğrayan boynuzsuzların hakkını boynuzlulardan alır ve kısas yapar. Sonra vahşi hayvanların ve kuşların hesabını görür. Yüce Allah hayvanlara şöyle emreder. Toprak olunuz. Bunun üzerine toprağa dönüşürler ve yer onlarla dolar. Onların toprak olduklarını ve cehenneme girecek bir sorumluluk taşımadıklarını gören kafir ise hayvan gibi olmayı arzu eder ve şöyle diyecektir. Ve kafir keşke toprak olsaydım diyecektir.